Başlayabiliriz değil mi? Evet, Sayın İl Başkanım, geleceğimizin teminatı olan çok değerli genç kardeşlerim. Siyaset yolculuğumuza renk ve zarafet katan, katan kadın kollarımızın çok değerli mensupları, her türlü teşkilat kadememizde görev almış olan çok kıymetli teşkilat mensuplarım, bu anlamlı yolculuğumuzda bizleri yalnız bırakmayan çok değerli dostlarım, kıymetli AK Parti ailesi, çok değerli basın mensuplarım, hanımefendiler, beyefendiler, desteğimi esirgemeyen eşim ve ailem. Burada bulunduğunuz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi ısınmaya başladık. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz Söke doğumluyum. Söke'de Uzun Çarşı esnaflarından Abdullah Yavuz'un üç oğlundan en büyük olanı. Eşim Mimar Saadet Yavuz'la bin dokuz yüz doksan iki yılında evlendim. İki erkek evladımız var. Aydın Söke Kuşadası'nda otomotiv sektöründe hizmet vermekte olan Renault ve Dacia yetkili satıcılığı olan Mimar Otomotiv, sağlık sektöründe hizmet veren Egemed Söke Hastanesi, sigorta sektöründe Mimar Sigorta, mücevherat sektöründe Yavuz Kuyumculuk, inşaat sektöründe Kare İnşaat, tarım sektöründe de Söte şirketlerinin hepsinin dahil olduğu Yavuz Grubun Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı hala yapmaktayım. beş yüz kişiden oluşan çalışma arkadaşlarımız şirketlerimizde görev almaktadır. Siyasi hayatım bin dokuz yüz doksan iki yılında Söke Anavatan Partisi Gençlik Kolları Kurucu Başkanlığı ile başladı. Ve dönem içerisinde partinin değişik kademelerinde görev aldım. Söke Genç İş Adamları Derneği Kurucu Yönetim Kurulu üyeliği ve bir dönemde başkanlığını yaptım. Söke Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Vekilliğini altı yıl süre boyunca yaptım. Değişik dernek ve vakıflarda görev yaparak destekler verdim ve hala sorumluluklarımı devam ettirmekteyim. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde sizlerin de destekleriyle partimizden Söke Belediye Başkan adayı oldum. Bu şerefe nail oldum. Hala MÜSİAD Aydın üyesiyim. Evet. Burası Aydın. Burası gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü. En güzel iklimin bulunduğu şehir. Şifanın şehri. Şafaktan önce uyanan çiftçilerin şehri. İncir şehri, zeytin şehri, kestane şehri. Beyaz altının şehri. Dağlarında yağ, ovalarından bal akan şehir. Yörük Ali Efendi'nin şehri. Adnan Menderes'in şehri. Uygarlıkların şehri. Medeniyetin şehri. Bu şehrimizde doğa var. Bu şehrimizde şifa var. Bu şehrimizde tarih var.
Evet, bu şehrimizde milli mücadele kahramanlarımız var. En önemlisi de bu şehrimizde bereket var arkadaşlar. Böylesine güzel bir şehirde yaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, gençlik yıllarından itibaren siyasetin içerisindeyim. Siyaseti bir makama, mevkiye, menfaate ulaşmanın aracı olarak görmedim. Siyaseti yaratılmışların, yaratılmışların en şereflisi olan insana hizmetin bir aracı olarak görüyorum. Öncelikle sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Bir mesai gününde, hatta haftanın son mesai gününde herkes işini gücünü bıraktı, buraya kadar geldiniz. Bu alanı doldurdunuz. Bu kardeşinize sevginizi, desteğinizi her an hissettirdiğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli dostlarım, bu manzara duygulanmayı gerektiriyor tabii ki. Bir manzara, bu manzara heyecanımı ve duygusallığımı e, arttırıyor. Lütfen e, bazen tekliyorum, bağışlayın. Kıymetli dostlarım, bugün bir yola çık- çıkıyoruz. Her şehrini ve her yerini çok iyi bildiğimiz, bu şehre nasıl bir temsil anlayışı kazandıracağımız, öncelikle bu soruyu bizim için oldukça önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Öyle düşünüyorum ki, hizmetkarlıkta da yönetim anlayışı yapılacak projeler kadar önemli. Gönülleri kazanmak için çok çalışacağız. Her geçen gün bir önceki günden daha çok çalışacağız. Bu yüzden bizim için son derece önemli olan halkla ilişkiler kısmı ve yönetim anlayışı son derece önemlidir. Bugün çağdaş dünyada ortak akıl, ortak düş gibi kavramlar var. Bunun bizim medeniyetimizdeki karşılığı istişare, ikna ve ittifaktır. Bu ne demektir diyeceksiniz. Bu şehirde yaşayan insanların kendisi için plan yapılacak, program yapılacak, hizmet üretilecek. İnsanların katkılarının alınması, onların görüşlerinin, önerilerinin, fikirlerinin değerlendirilmesi. Bu şehrin, bu şehirde yaşayanlarla birlikte yönetilmesidir. Bu şehri, bu şehirde yaşayanlarla birlikte yöneteceğiz. İşte biz tam o, tam bu konuda çok iddialıyız. Biz gönülleri kazanacağız, biz gönülleri fethedeceğiz. Biz bu şehri kimsenin duymadığı, şimdiye kadar kimsenin bilmediği en teknolojik, en bilimsel, en yeni iletişim kanallarını kurarak büyük bir aileye çevireceğiz. Aydın şehrinde yaşayan herkes ama herkes bu büyük ailenin mensupları olacak.
Değerli kardeşlerim, aşkımızı ortaya koyacağız. Heyecanımızı ortaya koyacağız. Bilgimizi, birikimimizi, bütün varlığımızı ortaya koyacağız. Ve terimizin son damlasına kadar Aydın'ımızın tüm ilçelerine, köylerine, bütün mahallelerine en güzel hizmetlerin sunulması için bütün, bütün gücümüzle çalışacağız. Bütün bu hizmetleri yapabilmek için, projelerimizi hayata geçirebilmek için, sizlerin hizmetkarı olabilmek için bugün burada huzurlarınızda Aydın ilinde AK Parti Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Özellikle bu tarafı benim için çok önemli. Benim bir sözüm var. Doğruluktan, dürüstlükten ayrılmayacağıma dair, emanete sahip çıkacağıma dair, sizlerin en doğru bir şekilde temsil edeceğime dair. Benim bir sözüm var size. Teşkilatıma ve başkanlarıma, beni yalnız bırakmayan dostlarıma karşı bütün alınacak kararlarda, projelerde, teşkilatımla ve dostlarımla istişareler yapacağıma dair. Benim bir sözüm var. Benim teşkilatımda ama başkanlık, ama delegelik, ama üyelik yaparak gece gündüz bu parti için koşturan bütün teşkilat mensuplarımın başarılarını, başlarını öne eğdirmeyeceğim. Benim bir sözüm var, halkıma dair herkesin ve herkesin vekili olacağım. Vaatlerimi, sözlerimi gerçekleştirmeye dair mütevazi olacağıma, gönüller kazanacağıma, hatta ve hatta bugüne kadar olduğundan daha tevazulu olacağıma, adaletten ayrılmayacağıma dair söz veriyorum size. Bu şehrin dağına, taşına, kuşuna, toprağına, ağacına, gencine, yaşlısına, emeklisine, işçisine, çiftçisine, memuruna, evet kısacası omzu üzerinde baş taşıyan herkese dürüst bir şekilde gönüller fethederek terimin son damlasına kadar hizmet vereceğime dair söz veriyorum. Bu işler nasip ve kısmet meselesidir. Değerli kardeşlerim, bizler nasip ve kadere inanıyoruz. Alın yazımızda yazıyorsa bu görev bizlere nasip olacak. Bu, biz bu göreve talibiz, donanımlıyız, kendimizden de eminiz. Şehrimizden de eminiz. Bizim bütün duamız Yüce Rabbimiz şahsım ve şehrim adına hayırlısıysa bana bu aday olmayı ve vekil olmayı nasip etsin inşallah.
Değerli kardeşlerim, sizlere, dostlarıma, birlikte mücadele ettiğim, kol kola omuz omuza birlikte çalıştığım, siyasette birlikte yürüdüğüm, bugün bana olan sevgisini, desteğini eksik etmeyen siz değerli dostlarıma bütün minnetler, minnetlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Sonuçların hakkımızda hayırlı olmasını diliyorum Yüce Yaradan'dan. Teşekkür ederim. Sağ olun.